Herkese merhaba. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Ümit Duran. Bugün sizinle Weil-Sätze konusunu işlemek istiyorum. Weil-Sätze, Türkçe karşılığı çünkü. Almanca'da çok basit bir cümle tarzıdır bu. Çok basit bir bağlaçtır. Bu nedenle bu videomuzu biraz kısa tutacağım. Hemen örnekleri verelim. Ich gehe nicht in die Schule, ich bin krank. Okula gitmiyorum, hastayım. Weil-Sätzelerinin genelde en meşhur cümlesidir. Hemen yanıtımıza bir bakalım. Ich gehe nicht in die Schule, weil ich krank bin. Ich gehe nicht in die Schule, weil ich krank bin. Yukarıdaki cümleye baktığımızda ich bin krank ama aşağı baktığımızda weil ich krank bin. Yani cümledeki fiilimizi, eylemimizi sona atıyoruz. Bir kez daha tekrarlıyorum. Weil cümlelerinde fiil yani eylem daima ve daima cümlenin sonuna gelmektedir. Ich rauche nicht mehr, ich habe es meinen Eltern versprochen. Artık sigara içmiyorum, aileme söz verdim. Ich rauche nicht mehr, weil ich es meinen Eltern versprochen habe. Ich rauche nicht mehr, weil ich es meinen Eltern versprochen habe. Fark ettiyseniz yine fiilimiz cümlenin sonunda. İsterse şimdiki zaman cümlesi olsun, isterse bir geçmiş zaman cümlesi, Perfekt, Präteritum fark etmez. Ana fiilimiz daima cümlenin sonunda yer almaktadır. Üçüncü etkinliği ise beraber yapacağız. Ich kann das Auto nicht kaufen, es ist zu teuer. Ich kann das Auto nicht kaufen, es ist zu teuer. Arabayı satın alamayacağım. Oldukça pahalı. Ich kann das Auto nicht kaufen, weil es zu teuer ist. Bakın ne yaptık? Fiili yine cümlenin sonuna attık. Weil es zu teuer ist. Hemen bir alta geçiyorum. Ich mache Überstunden. Ich habe viele Schulden. Mesai yapıyorum. Borcum çok. Ich mache Überstunden, weil, bu süreyi tabii ki düşünmeniz için verdim. Ich mache Überstunden, weil ich viele Schulden habe. Ich mache Überstunden, weil ich viele Schulden habe.
Weil yani çünkü cümleleriyle ilgili size verebileceğim ikinci bir bilgi bulunmamaktadır. Bu konu bana göre A2 seviyesinin en basit konularından bir tanesi. Web sitemde bulunan weil alıştırmaları ile ilgili çalışma kağıtlarını muhakkak çözmenizi ve yanıtları da kontrol etmenizi öneriyorum. Bir sonraki derste buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler.